Ee, öncelikle merhaba herkese. Ee, Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi e, Spor Bilimleri Fakültesi Rekreasyon Bölüm Başkanı Doçent Doktor Nurgül Tezcan Kardeş ben. E, ilimize e, dahil olmuş misafirlerimiz için terapötik rekreasyon çerçevesinde keyifli bir alan oluşturmak istedik. E, amacımızdan bahsetmek istiyorum. Öncelikle amacımız hızlı akut e, zaman diliminde e, terapi, rehabilitasyon imkanı bulamayan ve özellikle şu an içinde bulunduğumuz durumdan çok ciddi derecede etkilenmiş ve mağdur olmuş çocuklarımıza bir nebze olsun da gülücük katmak. Dolayısıyla farklı yaş gruplarını ilgilendiren sizlerin de gördüğü gibi üç farklı alanımız mevcut. Bu alanlarımızın içerisinde e, akıl oyunlarının olduğu, masa oyunlarının olduğu, çizme, e, kesme, boyama, yapıştırma gibi alanların bulunduğu masa başı etkinlikler. Orta bölümümüzde tamamen fiziksel aktivitelere yönelik olarak e, hazırlanmış eğitsel oyunlar platformlarımız ve en son bölümde de e, şişme oyun alanlarımızla beraber farklı yaş gruplarındaki çocuklarımıza e, destek vermek istiyoruz. Amacımız şimdiye kadar e, mağdur e, olabilecekleri ya da maruz kalmış oldukları e, depresif durumdan kısmen de olsa uzaklaştırabilmek, sürekli şu an içinde yaşamış olduğumuz e, felaketi konuşma ya da konuşmadıkları, e, arkadaşlarıyla birlikte sadece yaşlarının gereğini, gereğini yapabildikleri bir alanı onlara sunmak. E, Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi ve e, yaptığımız işe katkı sağlayan e, çok sayıda, binlerce sayıda gönüllüyle beraber bu yola çıktık. Umarım da e, aşağı yukarı iki üç hafta kadar sürdürülebilir olmasını planlıyoruz. Akabinde de yaptığımız işi işin ehli olan uzmanlara, psikologlarımıza, pedagoglarımıza, okullarımıza e, gerçekten işin ekstra uzmanlarına emanet edeceğiz. E, umarım faydası olur hem halkımız adına hem de e, şu an e, aramızda bulunan misafirlerimiz adına.